Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca derslerimizin yirmi üçüncüsünde önemli bir zat, Marifetname'nin yazarı arkadaşlar Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri ile ilgili bir arşiv vesikası okuyacağız. Vesikamız bu. Burada arkadaşlar İbrahim Hakkı Hazretleri'nin vefatından ve onun yerine e, oğlu ve e, yeğeni geçtiğine dair bir arşiv vesikası. Peki hemen Bismillah diyerek başlayalım arkadaşlar. Deri devlet mekine, deri devlet mekine, arzı dai kemine oldur ki. Bunlar kalıp ifadeler, lütfen ezberleyin arkadaşlar, tavsiye olarak söylüyorum. Deri devlet mekine, arzı dai kemine oldur ki. Medine-i Erzurum'un haricinde vaki Seyyid Abdurrahman Dede Tekkesi Zaviyesi Vakfı'nın, Seyyid Abdurrahman Dede Tekkesi Zaviyesi Vakfı'nın vazife-i muayyene ile, evet belli bir vazife ile ba şart, ba şart tedris, ba şartı tedris zaviyedarı, yani şart ile eğitim veren zaviyedarı olan Süleha'dan, yani salihlerden İbrahim Efendi fevt olup vefat edip yeri hali, yeri boş İbrahim Efendi dedi. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. Onun olduğunu nereden anlıyoruz? Belge içerisinde arkadaşlar iki tane oğlunun adı zikrediliyor. Buna beraber belge tarihi, vefat tarihi tam Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'ne denk geliyor. Evet, fevt olup yeri hali ve hizmeti lazımesi muattale, boş, yani gerekli o vazifesi boş kalmış arkadaşlar. Hizmeti lazımesi muattale kalmala erbabı istihkaktan Mehmet Şakir ve İsmail Fehim. Evet, Mehmet Şakir ve İsmail Fehim müteveffai merkumun sulbi sahih oğulları, yani öz kendi neslinden çocukları, oğulları olup lakin lakin mezbur İsmail Fehim meclisi şerde ciheti mezkureye ciheti mezkur mezkurda evet, ciheti mezkurda olan hissesinden Keffiyet, yani bazı metinler kasriyet diye geçer, el çekerek. Keffiyet ve iş bu baisi arzı ubudiyet karındaşı merkum Mehmet Şakir ile ammizadesi, yani emmizadesi, e, ammi, emmi yani arkadaşlar, amcaoğlu, ammizadesi Yusuf Halife'ye feragat etmekle, yani Seyyid Abdurrahman Dede Tekkesi'nin arkadaşlar e, İsmail Fehim, e, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin oğlu, e, kendi hakkından vazgeçiyor. Onun yerine e, amcaoğlu olan Yusuf Halife'ye, bununla beraber Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Mehmet Şakir oğlu da o vazifeyi arkadaşlar deruhte ediyorlar. Mehmet Şakir ve amcaoğulları Yusuf Efendi ile halifeye feragat etmekle Merahimi Aliye-i Hazreti Şehen Şahiden, Şehen Şahiden mutazarrıdır ki, yani niyaz olunur ki zaviyedarlık zaviyedarlığı mezkuru vazife-i muayyenesiyle müteveffâ-i merkum İbrahim Efendi'nin fevti mahlulünden, evet fevti mahlulünden ve diğer oğlu İsmail Fehim'in ferağı ve ferah ve keffi yedinden mezburan Mehmet Şakir ve Yusuf Halife kullarına iştiraken, yani ortak olarak tevcih ve yetlerine berat-ı şerifi alişan sadaka ve ihsan buyurulmak recasıyla ol ki vakiul haldir bil iltimas paye-i seriri alaya arz ve ilam olundu. Baki emru ferman men lehül emr vel ihsan hazretlerinindir. Peki tarih kısmı kaldı. Hurrira fil yevmi thani aşar, yani on ikinci gün min şehri Recebul Fert, Recep ayının on ikinci günü. Lisene erba'a ve tis'in, erba'a ve tis'in yani doksan dört ve mi'e yüz doksan dört ve elf bin yüz doksan dört yapıyor. Elf bin demek. Yani Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri de arkadaşlar zaten Hicri bin yüz doksan dört. Bu da miladi bin yedi yüz seksen yılıydı yanılmıyorsam. Bu tarihte vefat ediyordu. Cenab-ı Hak kendisinden ebediyen razı olsun arkadaşlar.
Ülkemizin yetiştirdiği hem bilim alanında hem dini alanında büyük mütefekkirlerden. Peki İmza kısmında arkadaşlar ne yazıyor? Bu metni kim yazmış? El Abdüddai Liddevletil Aliyetil Osmaniye. Bunlar da kalıp ifadeler, lütfen ezberleyin. El Abdüddai Liddevletil Aliyetil Osmaniye. Hatip Zade Mahmud El Kadı bi Medineti Erzurum. Erzurum kadısı arkadaşlar. Hatipzade Mahmud Efendi bu vesikayı yazmış. Belge yukarıda da buyuruldu da arkadaşlar. Mehmet Şakir ile Yusuf'a bu işraken bu vazifenin verildiğine dair bir buyuruldu vardı. Oraya ihtiyaç hissetmedim. Zaten o tür vesikaları çokça paylaşıyoruz. Belgemiz böyleydi arkadaşlar. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin vefatı ve onun bu zatın vefat etmesiyle arkadaşlar Seyyid Abdurrahman Dede Tekkesi Zaviyesi Vakfı'nın vazife, vazifesi olarak da oğulları Mehmet Şakir ve İsmail Fehim'e bırakılıyor. Fakat İsmail Fehim hakkından feragat ederek bu hakkını amcazadesi olan Yusuf Halife'ye, yani Yusuf Hoca'ya, vekile bırakıyor arkadaşlar. Böyle bir arşiv vesikasıydı. Peki, teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin vefatı ve vefatından mütevellit yerine kimin geçtiğine dair bir arşiv vesikasını sizlerle beraber okumaya çalıştık. Lütfen derslerimizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.